Ziyade Emlak İlhan Akduman. Osmaniye ilinde emlak şirketimiz var. Bugün bir müşterimize kiralık daire bulması için yardımcı olduk. Ve kiralık daireyi de bulduk. Yalnız başımıza şöyle bir olay geldi. Site girişinde duran bekçi arkadaş güvenlik görevlisi değil. Bekçi. Özellikle belirtiyorum. Hatta bekçi bile değil. Oraya gireni çıkanı kontrol etsin diye koymuşlar. Site yönetimi bu arkadaş o sitede daire sahipleriyle anlaşmış. Hiçbir emlak belgesi olmamasına rağmen, hiçbir emekli bulunmamasına rağmen emlak komisyon ücreti talep etti. O da bizim yanımızda üstüne. Sordum, sizin buradaki göreviniz nedir? Komisyonu hangi sıfatla talep ediyorsunuz? Dedi ki falanca temizlik şirketi adına talep ediyorum. Onların adına, yani diyeceğim odur ki bu tür olaylarla karşılaşmamak için müşterilerimizden ve bu videoyu izleyenlerden ehli olmayan, vergisini vermeyen kişilere komisyon vermeyin. Fırsat vermeyin. Lütfen tepkinizi koyun. Teşekkür ederim. İlhan Akduman, Ziyade Emlak.